Hangisi daha huysuz?
Ama sokmuyorsun. Tamam. Tamam. Tamam.
Hangisi daha gururlu? Hangisi daha sinirli?
Tamam.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Ha. Hangisini daha çok seviyorsun? İkisini de koy. Koy anneanne, anne koysana. Ha?
Hangisi daha çok yemek yer? Hangisi daha hangisi daha şişko?
Şişman.
Hangisi daha çok halay çeker?
Hangisi dedi?
Hangisi sana çok bir şey alıyor? Hangisi sana daha çok bir şey alıyor?
Hangisi daha çok temiz?
Hangisini daha çok seviyorsun?
Sorduk ya.
Hangisinin burnu uzun? <laughs>
Tamam.
Finish.
Yeter yeter.
O nerede?
Doğruları mı yaptı?
Ay leğeni de çok
Vallahi.
<laughs>
En doğruları.
İçinde kaldı.
Kendi kendine
O çok soğudu.
Ha.
Hoşuna gitti değil mi?
Anne onda otuz
Vallahi. İş gibi.
Be.
Hey, abdest al.
En doğru yap.
Hey.
Oy,
En doğru adamları yaptı.
Evet,
Aferin oğlum.
Süpersin.
aferin size.
oynamayana bak. <laughs>